Kolay gelsin.
Muammer abi onları alabilirsin orada.
Buradan alabilirsin bak. Gel böyle. Bu taraftan al sen. Bu taraftan al sen.
Bir sessiz olursanız başlayalım. Evet, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Öncelikle Yönetim ve Denetim Kurulum adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bizim her dönem geleneksel kahvaltılı basın açıklamamızda ve yılın 365 günü ihtiyaç duyduğumuz her zaman yanımızda oluyorsunuz. Bu konuda sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Bugün de yine birlikteyiz. Biliyorsunuz 2026 Ocak, Şubat ve Mart ayları meslek odalarının seçim dönemleri. Biz de doğal aday olarak bugün bir basın açıklamasıyla adaylığımızı ilan etmiş olacağız. Ben buradan okuyarak bugün paylaşacağım basın açıklamamı. Balıkesir Lokantacılar ve Benzerleri Esnaf Sanatkarlar Odası sektör mensuplarının hizmet alanıdır. Bu kuruma seçilen başta başkan olmak üzere tüm organlar oda üyelerinin hizmetindedir. Bu herkes tarafından böyle biline. Esnaf odası dedik, bir esnafın bir de odanın tanımını yapmak istiyorum. Esnaf kimdir? 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre iktisadi faaliyeti nakdi sermayeden ziyade bedeni çalışmasına dayanan ve kazancı ancak geçimini sağlayacak düzeyde bulunan işletmelerdir. Meslek odaları ne işe yarar? Meslek odaları çalışma koşullarını düzenleyebilir, fiyatları belirleyebilir, çalışma gün ve saatlerini düzenleyebilir, tespit edebilir, denetim yapabilir, ceza kesebilirler. Cezalar arasında iş yeri kapatma ve meslekten men etme bile vardır. Meslek odaları Osmanlı'daki Ahi Teşkilatı'nın Roma'daki loncaların çağdaş versiyonudur. Bizler geride bıraktığımız dönem içerisinde üyelerimiz için ne faaliyetler gerçekleştirdik? Değişik zamanlarda farklı yerlere kültürel geziler, mesleki fuarlar, festivallere katıldık. Üyelerimizin menfaatleri gereği Balıkesir Valiliği başta olmak üzere tüm kamu kurumu ve kuruluşların mahalli idareler, üst kuruluşlarımızla uyum içerisinde çalıştık. Karesi Belediye Başkanımız, birim müdürlerimiz ve oda üyelerimizle bir araya geldik. Ortak akılla kentimize katkı sağlamak, projelere imza atmak, iz bırakan olmak için çalışmalarımız oldu, devam edecek. Tarım Orman İl Müdürlüğü ve odamızca üyelerimize güvenli gıda, hijyen eğitimi, bakanlığın müfredatlarını kapsayan eğitim semineri gerçekleştirdik. Bir yenisini 23 Aralık'ta işletmelerimizde çalışan mesul müdürü, aşçı, dönerci, kebap ustası, pide lahmacun ustaları kapsayacak eğitim planını hazırladık.
Önceki dönem Balıkesir Höşmerim Tatlısı Coğrafi İşaret Tescil Belgesi'ni odamız adına tescil etmiş idik. Bu dönemde Balıkesir Valimizin destekleriyle Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na bir proje sunarak 25.04.2023 tarihli C 2023 000145 numaralı coğrafi işaret başvurumuz 15.11.2025 tarihli ve 209 sayılı resmi coğrafi işaret ve geleneksel ürün adı bülteninde yayınlanmıştır. Balıkesir etli çorba odamızca tescillenmiş, yakın zamanda valiliğin öncülüğünde lansmanı gerçekleşecektir. Sayamadığımız birçok faaliyetimiz önümüzdeki dönemde artarak devam edecektir. 5362 sayılı Esnaf Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu gereği 2026 yılı Ocak, Şubat, Mart ayı sonuna kadar odalar seçimli genel kurullarını yapmak zorundadır. Bu bağlamda temsilcisi olmaktan son derece onur ve gurur duyduğum Balıkesir Lokantacılar ve Benzerleri Esnaf Sanatkarlar Odamızın sonuna kadar saygıyı hak eden kıymetli üyelerine hitaben diyorum ki, yılların vermiş olduğu tecrübeyle, bilgi, birikimle, değişen, gelişen teknolojiye uyum sağlayarak güçlü altyapımız ve en önemlisi birbirinden kıymetli oda üyelerimizin teveccühü, güçlü desteğiyle 8 Ocak 2026 tarihinde Balkonuk Center'da gerçekleştirecek seçimli genel kurulumda yeniden başkan adayı olduğumu ilan ediyorum. Tüm üyelerimizin katılımlarını bekliyoruz. Bizler bu makamlardan güç alan değil, bu makamlara güç katan olmaya talibiz. Yunus'un şu dizeleriyle sözlerimi sonlandırıyorum. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül diyor. En kalbi duygularımla sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok yaşa be. Şu şeyi okudum.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi bu sektörün bir özelliği vardır. Mutlaka sorusu olan da vardır. Bu bir önceki dönem Balıkesir'imize odamıza kazandırdığımız coğrafi işaret belgesi. Bu da
Başkanım. Buraya doğru Sayın Başkan.
Başkanım buradayız. Başkanım buradayız. Flaşı patlatmayın ya.
Bakalım.
Evet. Bunlar da odamız adına tescil ettiğimiz iki tane ürünümüz.
Peki Balıkesir'in bu ürünlerinden gastronomiyle ilgili de birçok şey yapılması beklenirken Balıkesir'de farklı ürünler de var mı tescil için yine düşündüğünüz önümüzdeki dönemde?
Balıkesir köftenin de kendine has bir özelliği var. Biz inşallah önümüzdeki dönem içinde Balıkesir bildiğimiz köfteyi de tescillemeyi planlıyoruz.
Balıkesir köftesi.
Evet. Bu etli çorbayla ilgili de inşallah valilik öncülüğünde çok geniş kapsamlı bir tanıtım programı planlıyoruz. İnşallah o da Türkiye'de ses getirecek diye düşünüyorum. Çünkü malumunuz etli çorba Balıkesir'le özdeşleşmiş bir çorba. İnşallah daha güzellerine imza atarız.
Sayın Başkan hayırlı olsun öncelikle adaylığınız.
Teşekkür ediyorum.
Türkiye genelinde gıda işletmelerine yapılan denetimler var. Özellikle sosyal medyada çok kötü görüntüler var. Balıkesir'de denetimler yapılıyor mu? Şu an toplum dışarıda pek yemek yemek istemiyor. İşletmelerinizdeki durumlar neler? Kısa bir değerlendirme yaparsanız sevinirim.
Evet, beklediğim bir soruyu tam yerinde oldu İlkan kardeşim. Tabii Türkiye'de büyük şehirlerde ya da farklı illerde çok da mesneti olmayan bazı haberler nedeniyle bizim esnaflarımız gerçekten sıkıntı yaşıyor. Bize atılan bir nevi iftira gibi, yani sanki bu sektör mensupları yani pandemiyle başlayan ve artarak devam eden problemlerden bir tanesi de bu işte X ilde çıkan bir problem. Sanki tüm Türkiye'de gıda işletmeleri sanki günah keçisi oldu. Biz kendi kentimizde zaten başta tarım ve hayvancılığın başkenti diyoruz. Buradaki Gıda Tarım Orman İl Müdürlüğü de yani tabiri caizse çataldan tarlaya denetimlerini yapıyor. Biz sık sık denetleniyoruz. Denetlenmekten de çekinmiyoruz ve bunlar da yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Balıkesirli hemşerilerimize diyoruz ki bizim kentimizde yetişen tarım ürünleri, yetişen hayvanlar, et ve et ürünleri bizim sektörümüze hizmet eden üyelerimiz de güvenilir, emin insanlar gönül rahatlığıyla hizmeti satın alabilirler. İnşallah çıtayı daha da yukarılara taşıyacağız. Denetlenmekten çekinmiyoruz. Her zaman kapımız kamu kurumlarının denetimlerine açık. Sadece halkımız müşteri olsun. Balıkesir güvenli bir şehir.
Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan varsa?
Başkanım bir de ben sorabilir miyim? Şimdi zaman zaman özellikle ben kendi mahallemde görüyorum. Bu sığınmacılar var Türkiye'de yaşayan. Onların açtıkları lokantalar var. Onlar size üye mi? Onların denetimleri oluyor mu? Bunu sormak istedim.
Evet. Bizim sektörde Suriye uyruklu bir vatandaş, tabii çifte vatandaşlık almış. Bir kişi var benim odama kayıtlı. Sütlüce Mahallesi'nde. Onun dışında da bende yok. Yani belki farklı odalarda vardır ama.
Ama şimdi lokanta, şimdi diyor mesela Özbek sofrası diye dükkan açmış.
Kayıt olmadan.
Yiyecek satıyor, pişiriyor. Ama sizin mesela burada bir baca yapmanız için çatıya kadar çıkarmanız lazım. O dışarı camdan çıkartmış. Yani bunlar size de zarar veriyor yani sonuçta.
Tabii o muhtemelen şöyle ilerliyorlar. Hani burada bizim halkımızdan, bizim hemşerilerimizden birisiyle gizli nikah kıyıyorlar. Onun üzerinden böyle bir yol alıyorlar. Buna da bir çözüm buluyorlar yani.
Ya sizin denetlemeniz gerekmiyor mu başkanım? Onu söylüyorum.
Yok, zaten şartları yerine getiriyorlar.
Açılmış.
Yani işte Balıkesir'de yaşayan X vatandaşın üzerinden işletmeyi kurguluyor. Yani yabancı uyruklu kişi üzerinden değil de sermaye desteği veriyor. Burada da buna böyle işte öncülük eden vatandaşlar da olabiliyor yani. Başka sorusu olan varsa alalım.
Hayırlı olsun başkanım.
Biz zaten kentimizde esnaflarımızın dünden bugüne yaşadığı bütün sorunları damarlarımızın en ince hücresine kadar hisseden bir başkanız. Benim meslek hayatım bugün itibariyle 40 yıla girdi. 40 yıldır bu sektörün içindeyim. Tabii ki şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani mesleğin sorunları var mı diye belki bir soru gelir diye bekledim. Tabii ki sorunsuz bir toplum yok. İnsanın olduğu her yerde sorun var. Bizim sektöründe bazı sorunlar tabii ki olacak. Bunlardan bir tanesi çırak ve yetişmiş personel istihdamı. Bu konuda ciddi sıkıntılarımız var. Çalışacak personel bulamıyoruz. Diğer mevzulardan bir tanesi biz hükümetimizden de işte adaletli bir vergi ve KDV bekliyoruz. Çünkü bizim şu an sektörümüzde işletmelerimize giren bütün ürünlerin %1'li KDV ile girdiği, %10'la çıktığı. Bunda ciddi bir esnaf için yük olduğunu, külfet olduğunu düşünüyoruz. Bize şimdi %1'le giren bütün ürünler yine gıda. İşte et ve et ürünleri, un ve un ürünleri, süt ürünleri. Biz %1'le alıyoruz, %10'la çıkıyoruz. Ciddi bir uçurum oluşuyor burada. İnşallah bunu da kısa zamanda ya bizim katma değer vergilerimizi belli oranda geri çekmelerini talep ediyoruz hükümetimizden ya da Diğer gıda ürünleri zaten biz son tüketicileriz lokantacılar olarak. Diğer gıda ürünlerinde de oranlar biraz yukarıya çekilmeli. Çünkü bu %1'e inmesinin sebebi sizlerin de malumunuz. Pandemide son tüketiciye yansıması, fayda sağlaması açısından hükümet böyle bir karar almıştı ama böyle kaldı. Maalesef ben de hiçbir markette, hiçbir yerde son tüketiciye böyle bir şeyin yansıttığını düşünmüyorum. Ben eşitlik olsun istiyorum. Bizim esnafımız hiçbir zaman yani ülkemizin devletine vergi vermeyelim ya da bizi muaf tutun demiyoruz. Sadece adalet olsun. Yani içtiğimiz işte bir pet suyun lokantada satılırsa %10, markette %1 KDV, çay ocağında 0 KDV. Aynı marka, aynı gramaj su. Çok basit bir örnek olarak bunu söyleyebilirim. Diğer bir mevzu da son yıllarda mahalli idarelerin hizmet sektörüne yönelik bir sürü kafe, lokanta, aşevi adı altında açtığı işletmeler. Bunların da artık bir dizgini düzene getirilmesi lazım. Bir frene basmaları gerekiyor. Çünkü ben kentin lokasyonu en kıymetli yerlerinde en iyi konseptlerle Büyükşehir Belediye'miz olsun, diğer ilçe belediyelerimiz olsun işletme kurabiliyor işte yeme içme üzerine. Tabii bu da doğal olarak bizim esnaflarımıza yani rekabet gücümüz yok. Biz diyoruz yani devlet esnafla rekabet etmez. Esnafın da zaten devlete rekabete gücü yetmez. Bu sebepten dolayı artık var olanlar neyse diyeceğiz ama bundan sonra inşallah yenisi biraz bizim de sabrımızı zorlar diye düşünüyorum. Evet, ben dördüncü dönemi tamamlıyorum. Bizim her bir dönemimiz 4 yıllık. Kısmet olursa bu 5. döneme adım atacağız. Tabii ben bu arada bütün meslektaşlarıma, oda üyelerime teşekkür ediyorum. Biz 5 dönemdir adaysız. Bu da nedir? Bize duyulan güvenin, bize olan saygının, sevginin bir sembolüdür. Biz de inşallah bunun altında kalmayacağız. Kıymetli meslektaşlarımız ve oda üyelerimiz için var gücümüzle elimizden geldiğince çalışmaya gayret edeceğiz. Biz ekibimizde de çok bir değişiklik yapmıyoruz. Hemen hemen tam kadroyu koruduk. Yakın zaman önce yönetim kurulu arkadaşımızın bir tanesini bir elim trafik kazasında kaybettik. Onun yerine yeni bir arkadaşımız geldi. Tabii kadromuzda herhalde yaş ortalaması genç diye düşünüyorum. Böyle bir dinamik kadroyla da yolumuza devam edeceğiz.
Hayırlı olsun başkan.
Teşekkür ederim.
Takip var mı başkanım?
Şimdi
Ben az önce söyledim, aday çıkarmadılar bizi ama herhalde çıkmaz diye düşünüyoruz.
Balıkesir'deki lokanta ve restoranlarda genelde piyasadan aldığımız, yani halk arasında aldığımız tepkiler var. Fiyatların aşırı pahalılığı. Yani ekonomi zaten malum.
Evet.
Bununla alakalı bir açıklık getirirseniz. Her yerde olmasa da.
Vatandaş kesinlikle haklı. Ama tabii şurada nüansı kaçırmamak lazım. Her meslek grubunda ya da her sektörde ya da her ilde art niyetli, fırsatçı, suistimalci, istismarcı insanlar olabilir. Eğer böyle esnaflar varsa zaten biz bunları telkin ediyoruz. Çünkü bizim meslek grubumuz tarifeyle çalışmak zorundadır. Ancak tabii bazen bizim de kulağımıza geldiği oluyor paylaşılan adisyonlar ve ödeme fişlerinde. Vatandaş yemeklerin pahalılığından şikayetçi, haklı. Ancak bizim maliyetlerimiz de ciddi anlamda yüksek. İşte iş yeri kiralarımız, stopajlarımız, katma değer vergilerimiz, personel giderlerimiz artık bugün bizim sektörde herhalde asgari ücret diye bir şey yoktur yani, değil mi? Yani 1,5 asgari ücretin üzerinde ücret alıyor her bir çalışan. Bunun SGK primi, yemesi, içmesi, işten ayrılırken tazminatı falan derken en sıradan diyebileceğimiz, yani vasfı olmayan bir kardeşimizin bile 60-70 bin lira işletmeye maliyeti var. Biraz önce bahsettiğim bu vergi, gelir vergileri, işte KDV'ler de bir faktör. Yani %1'le aldığınız ürünü %10'la çıkış yapıyorsanız zaten direkt bir %9. Ya bu da hani yüksek cirolarda 2-3 milyon gibi cirolarda çok ciddi bir rakam ortaya çıkıyor. İnşallah KDV oranlarında bir düzenleme yapılır. Biz de biraz geriye çekeriz. Zaten biz bunu kendimiz canlı canlı yaşadık. Kent merkezi olarak çok turist alan bir şehir değiliz. Ancak yılın belli aylarında gurbetçi hemşerilerimiz kentimize geliyorlar. Bir sirkülasyon oluyor burada. Sirkülasyon da işte 1-1,5 ay kadar bizi toparlıyor. Yani iyi geliyor bize, ilaç gibi geliyor. Ancak son 2 yıldır bunun da bayağı seviyesinin düştüğünü gördük. Çünkü bu fırsatı da aslında tanımamak lazım. Yunan adalarına gidiyorlar insanlar. Yani bir hafta 10 günlük tatil için yeme, içme ve konaklamayı burada harcıyor. Evet, bizim ülkemizde yani belli oranda işte bazı kıyaslarla bakıldığında konaklama ve yeme içme ücretleri biraz yüksek. Bunda da inşallah hükümetimiz bir el atar. En azından buradan gelen yerli turistlerimizi bari başka ülkelere kaçındırır.
Bu anlamda vatandaşın dışarıya tercih etmesi acaba buradaki esnafa da bir ders oluyor mu ki?
Yani esnaf tabii ki ders alıyor bundan. Çünkü kendisi biliyor, belki yakın akrabası, belki arkadaşı ona net olarak söylüyor. Ben burada kalsam otelde şu kadar ödeyeceğim, restoranda günlük bu kadar harcamam var ama Yunanistan'a gidiyorum, dörtte birini harcıyorum diyor. Bundan herkesin ders alması lazım. Biz yani mümkün olduğu kadar fiyatlarımızı minimum seviyede, halkın erişebilir, ulaşabilir noktasında olmaya gayret ediyoruz. Ama tabii Genel anlamda böyle bir sıkıntı var.
Eyvallah, teşekkürler. Üye sayımız kaç başkanım?
Bizim üye sayımız 850. 2026 yılı genel kurulunda biz listelerimizi çıkardık. Hazırlıklarımız hazır. Tam kadro hazır. 732 kişi oy kullanacak. Bizde biliyorsunuz seçilme şartları 2 yıl, seçme şartları 6 aylık üyelik gerektiriyor. Son 6-7 ay içinde yeni kayıt olan üyelerimiz sadece misafir olarak genel kurulumuza katılabilir, oy kullanamıyorlar. O yüzden de 850'den 732 tanesi oy kullanacak.
Yeri gelmiş. Kadın üye sayısını merak ettim başkanım.
Kadın üye sayısı aslında rakamsal olarak da çıkarmıştım ama sanırım 275 civarında kadın üyemiz var. Hatırlıyor musun? Ben masanın üzerine koymuştum onu.
Üçte biri yani.
Evet, 850 üyenin 275 tanesi kadın üye var.
Hayırlı olsun başkanım.
Bizim burada hani biraz da değinmekte unuttuğumuz üyelerin sorunlarından bir tanesi de banka post komisyonlarının oranları. %3'ün altında neredeyse post komisyon oranı yok. Biz 2024 yılında bir çalışma yaptık. Ziraat Bankası'ndan bir işletmemizin ödemiş olduğu post komisyonlarını istedik. Bir yılda ödediği işletme kirasının üzerinde çıktı. Bunlara da inşallah bir el atılır diye bekliyoruz yani.
Teşekkürler başkanım.
Başkanım, aşçı olmak için çıraklık bulamıyorsunuz ya.
Evet.
Kaç yaşında başlamak lazım buna? Yani aşçılık
Yani bizim şimdi tabii hükümetin aldığı bazı uygulamalar da sıkıntıya sokuyor.
benden olmaz.
Geçen yakın tarihte bir üyemizi ziyaret ediyorlar. 16 yaşında bir çocuk, çocuk da işletme sahibinin kendi çocuğu. Bundan dolayı sıkıntı yaşıyor. Diyor ki işte 16 yaşında işçi çocuk, çocuk işçi. Ya bizde bir tabir vardır. Ağaç yaşken eğilir. Bize bugün 10-12 yaşında çocuk gelecek çırak olarak biz bunu işleyelim, yetiştirelim. 20 yaşından sonra gelen bir adam zaten kendisi de diyor ben 2 yıllık da olsa bir yüksek okul okuyor. Üniversite mezunuyum, bulaşık mı yıkayacağım ben diyor. Yani her geçen gün özellikle biz Türkiye'de sayılı illerden bir tanesiyiz. Yemek kalitesinde, fiziksel yapılarımızı tartışmıyorum. Ve sulu yemekte. Çünkü artık birçok şehirde yani ne bulmuşlarsa şişe geçirip köze yatırıyorlar. Biz hala tencere yemekleri yapıyoruz. Çünkü kentimiz de böyle bazı şeylere müsait. Tarım ve hayvancılığın başkenti dedik. Topraklarımız verimli. Birazcık emek harcadığımız bizim aşçılarımız daha böyle sulu yemek konusunda saygın illerden bir tanesiyiz Balıkesir olarak.
Şey var mı? Bu 16 yaş falan çocuk işçi olarak mı kabul ediliyor?
Onlarda şöyle bir şey var. Yani özellikle okulların tatil dönemlerinde işte baba diyor ki benim oğlum işte 15 yaşında, 16 yaşında sokaklarda gezmesin. Çünkü bunun geçmişte de örnekleri vardır.
Birazcık hayatı öğrensin, işte 3 ay okullar tatilken gelsin işte bir restoranda, kafelere, neyse lokantada, köfteciye çalışsın. Biz kabul edemiyoruz çünkü herhangi birisi bizimle alakalı şikayet ettiğinde bu çocuk işe giriyor. Ancak sözleşme yapıp meslek eğitim merkeziyle çalışırsak, haftada bir gün okul, 5 gün iş yeri olursa yaşında sorun yok. Ama diğer şekilde iyi niyetli inisiyatif kullanma şansımız yok yani.
İlla ki meslek.
Ya biz bunu stajyerler konusunda da çok yaşıyoruz. Çünkü bakanlıkta biz görüşmeler yaptık. Stajyer öğrencilere destek olmadığımız yönünde bize serzenişte bulundular. Şartlar bize uymuyor. Neden uymuyor? Onlar kamu mantığıyla stajyer öğrenciyi bizlere göndermeye çalışıyor meslek liselerinden. Kamu mantığında sabah 8 akşam 5 mi mesai? Veya 8, 5.30 neyse. Bizde zaten o saatler arasında yani çırak hiçbir işe yaramaz. Eğer mutfakta çalışacaksa gece yarısı 4, 5 o saatlerde gelmesi lazım.
5, 4,5, evet.
Servis alanında çalışacaksa akşam geç saatlere kadar çalışması lazım. O saatler bize uymadığı için biz bu öğrencileri değerlendiremiyoruz, stajyer öğrencileri özellikle. Kendilerine biz bunu hem yazılı hem sözlü olarak ilettik. Siz bir saat belirleyin bize, 7 saat mi, 8 saat mi, kaç saat çalışacaksa. Örneğin cumartesi pazar diyor çalışamaz. Sayın Bakanlık yetkilimize kendisine aynen şu soruyu sordum. Kamulu ne zaman sosyalleşiyor? Hafta sonu, cumartesi pazar. Stajyer yok. Ne zaman? Akşamları. İşten geldikten sonra ailesini alıp pastaneye gidecek, kafeye gidecek, kebapçıya gidecek. Bu sefer var olan personel de diyor yani bu ayak altında dolaşıyor. Hiçbir işe de yaramıyor. Çünkü onun işe geldiği saatinde bizim üretim bitmiş oluyor. O gittikten sonra hizmet alanı devam ediyor, servis alanı. Burada da böyle bir çelişki var. Yani bu konuda da inşallah bir iyileştirme yapılır da hem onlar böyle çok sıkıntı yaşıyorlar staj yapacak yer bulma konusunda. Biz de onları yanımıza değerlendirme konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Bu aradaki kamu mesai mefhumunu kaldırırlar. Biz de onlara faydalı oluruz, yetiştiririz inşallah.